Arkadaşlar ofta üçüncü çay başlamıştır. Cyber'a çay buyuruk. Alim yerine gidecek. Aa!
Haydi arkada. La acele edin de kapanacak o yer ya.
Tamam tamam su güttür. Gel abi.
La ilahe illallah. Haydi tut ama.
Gel tut onu. Tut.
Bırak ya telefonu ya.
Aldım hadi bir.
Haydi. Atın onu oradan, atın onu.
Kaldır.
Ambar kapattı ya.
Kaldır. Hop.
Ambar kapattı. Ambar ambar.
Tamam tamam. Yolla abi yolla. Hop. Hop.
Vakit kalmadı haydi.
Hava bozdu. İnşallah yağmaz. Yağmadan bunları vermemiz lazım. Gel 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 gel. Hop. Ulan kabakları ezdin hey. Tamam devam devam. Çay yandı haydi. Oyunun kaderini değiştiren adam. Yardıma geliyorum. Hadi abi. Bunlarda iş yok. Biz, biz kurtaracağız bunu. Çek.
Dur şimdi dur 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 dur. dur.
Ne?
Ben o yana geçeceğim dur şimdi.
Ha. Haydi.
Hadi.
Ağır herhalde demiş.
İçelim.
Haydi.
Ha telefonu aşağıda.
Senin lastikler de tutmuyor oğlum.
Tek lan yumruğu.
La habini dayandı Allah'ın sözü gücünden dayan. Sen de çalıştır arabayı.
Vallahi billahi diyor. Çek lan. Abi elin melin hiçbir işe yaramaz bak.
Tamam burayı aldık hadi. Hadi. Hadi.
Şu paltoya kurban olayım ben. Bak.
Hadi.
Haydi. Ulan. Haydi aksara bağladı mı? Hacan göredeyesin. Allah Allah. Tesla bırak bizi. Bırak bizi gidelim oğlum.
Ya Allah'ın sözü onu koy aşağıda şimdi.
Bir... Ha?
Ya habini dayanacak kurtarın.
Tamam abi tamam. Bunu, bunu alma ya.
Hadi bakayım.
Esle teneke ha. Abi ne diyorsun, bu çıkar mı buradan?
Çıkar çıkar.
Ha?
Buradan ne arabalar çıkar.
Yavuz Bey nedir problem?
Lastikler.
Ulan! Abi kolay gelsin.
Sağ ol sağ ol.
Ne, ne diyorsun? Nasıl olacak? Bu karakter olur mu bu?
Onu çıkartacağız dedim çıkacak da.
Bu paltoyu boşuna giymedi bu abi. Bunu bize Allah gönderdi. Şuradan aşağı indi. Yavuz. Ha oradan aşağı mı gelmiş? Ha oradan aşağı mı gelmiş? Tesla yetkilileri şu an çalışıyor.
Bir şey dedim. Şimdi soğuktan anlamıyorum.
Tesla yetkilileri şu an çalışıyor.
Ha yok arkadaş ben direkt.
Ha? Ulan! Abi sen bir an sendeledin ya, nasıl araba hemen takıldın?
Ladaris açık olsa var ya böyle karışacak ortalık.
Ha şey açık.
Orada L modu var ama.
Le ladaris mi?
L, Ladaris moduna niye basmıyorsun? Haydi! Ulan! Nasıl helal olsun. Bak nereden çıkardık onu biliyor musun? Bu eli sıkmak istiyorum üstad. Bu eli, abi bu adam bu paltoyu. Sen deli de ben deli, tam kafama. Beyefendi, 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 beyefendi. Ele, ele, ele biraz. Arabanız çok güzel. İşitmez de bok. Arabanız çok güzel, arabanız. Ne iş yapıyorsunuz?
Uzungöl Belediyesi'nde graderciyim ben oldu.
Allah razı olsun abi. Allah razı olsun. Yol, yollarımızı açtınız, Allah razı olsun. Sayoni babanın canına sayoni. Selametle. Kimim ben? Cyber Uzungöl'de takla atıyor. Ona. Haydi. Bu lastiklerin dönmesine bir bak ya. Yan yan geliyorsun ha. Ula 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 ula. Ula ula ula. Abi şuna baksana, arka on on beş derece dönüyor ha. Ee, ver burnu, ver burnu bu yana. Gel gel. Gel az daha.
<laughs> Ulan çok iyi ya. Az daha. Tamam yaptır onu üç yüz altmış. Lan yan değil, burnu bu taraftan. Ha buradan gidecek. Ha buradan gidecek, ha buradan. Onu fark ettim, drift yaparak gidiyorsun. Az daha, az daha. Ulan dur, ben seni bir önden izleyeceğim. Gel bakayım, gel. Ulan sana helal olsun ya. Ulu! Ulan beni izleyecek. Ben, ben. Ben, tamam tamam kardeşim, tamam. Abi ver o mübarek elini.
Çamur lastiğini görüyorsun.
Ver. Ver o mübarek elini öpeyim.
Çamur lastiğine döndü.
Abi. Şimdi Cyber'ı yedireceğim. Ola Cyber. Aç ağzını uşağım. Boğma beni, aç ağzını.
Aç değilim.
Lan aç ağzını, nasıl ama? Aç. Bak o, bak ona. Aç da. Ulan aç ağzını da bunaltma beni. Nazlanma şimdi ha bu kış vakti ya. Uh. Ha. Ha. Ha bakayım.
Valla Cybertruck Türkiye'de ve Avrupa'da tek olan bir araç. Ben de Amerika'da yaşıyorum belli dönemlerde. Orada yatırımcıyım. Ee, oturumum var. Ee, doğal olarak da Türkiye'ye getirme hakkım oluyor. Araç getirme hakkım oluyordu. Ben de bu hakkı ne getirebilirim diye düşündüm. Hangi arabaya getirebiliriz diye düşündüm. Arkadaşlarla sohbet ederken Cybertruck dedik. Reklam yüzü güçlü bir araç olduğu için öyle bir karar aldık.
Yani çok bu kadar etkili olacağını düşünmüyordum açıkçası ama olsun getirelim dedik. Aracı getirdik. E, bayağı da ses getirdi. Bizim tahmin etmeyeceğimiz boyutlarda ses getirdi. E sonra biz bu arabayı nasıl kullanabiliriz, nasıl değerlendirebiliriz diye düşündük. E, birkaç proje yaptık arkadaşlar aramızda. E, sevgili Havadaki Laz Murat arkadaşım öncelikle sağ olsun. Güzel projeler öyle önümüze sürdü. İşte kışın Uzungöl'de videolar çektik, vloglar hazırladık. Amacımız burada bölgenin turizmine nasıl katkı sağlayabilirizdi. E, ve bunu yap- yapıyor olduğumuza inanıyorum. İnşallah daha da güzellerini yapacağız. Ee, sonra işte geçenlerde e, başka bir video çektik. Dün de paylaşıma koyduk. Hani uz, e, çay toplayalım kamyonla. E, çayın reklamını yapalım dedik. Gene kültürümüzün, e, Karadeniz'in simgesi şeyler bunlar. E, ondan sonra işte şimdi işte balığı yapmayı planlıyoruz. Kuymağı yapalım, muhlamayı yapalım. E, ne bileyim bunun gibi şeylerle Karadeniz'i, turizmi, Uzungöl'ü, Sümela'yı ön plana çıkaralım istiyoruz. Böyle planlamalar yaptık. Güzel olduğunu düşünüyorum. İşin hem keyif, espri kısmındayız hem de e, tanıtım kısmındayız. İnşallah yararlı olacağını düşünüyoruz. Etkili olduğunu düşünüyoruz yani. İkonik bir araç farkındaysanız. Yoksa hani çok çok enteresan yorumlar oluyor. Teneke arkadaşlar böyle vloglar görüyoruz. Yok teneke ya falan filan. Evet gerçekten teneke. Alüm, e, kromdan yapılmış bir araç. Ama e, etkili mi? Gerçekten etkili bir araç. E, başka bir arabayla bunu yapabilir mi zannetmiyorum. E, biz de bunu değerlendirmek istedik. Neden olmasın dedik. Reklam yapıyoruz. Karadeniz reklamını yapıyoruz. İnşallah istediğimiz noktalara gider. Komik tepkiler var. Bunu hep soruyorlar bana zaten. E, artık tanınıyoruz da Yavuz abi ne haber deyip konuya giriyoruz. Ya bir içine bakalım diyorlar. Ha bunun içinde bir şey yok diyor adam. Bir tane ekran var. <laughs> İşte e, sürekli taciz ediliyorum komik anlamda. Sürekli vuruluyor şey kaportaya. Güzel şeyler abi. Yani neden olmasın ki ya? İşin dedik ya gırgırındayız, esprisindeyiz. Aa, iki taraflı olsun istedik. Hem muhabbeti olsun hem de bir şeyi tanıtabilir miyiz olsun. Çok şükür güzel olduğunu düşünüyorum. Ya, güzel gidiyor. Ya ben dağları çok seven bir adamım. Ee, yani ömrümün <laughs> otuz sekiz yaşındayım. Ee, otuz sekiz yaşından beri dağlardayım. Seviyorum, dağlara aşığım. Ee, Uzungöl'de de neyle gezebiliriz dersen birçok arabayla dağlara çıkmışımdır ama bununla çıkmak ayrı bir duyguydu. E, çünkü enteresan bir aracın Uzungöl gibi bir arka yüzü bir yerde çıkması da dikkat çekti. Onun da bayağı haberleri oldu.